Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Yayınlanmaya başladığı günden itibaren izleyicilerin ilgisini üzerine çeken Kardeşlerim dizisinden oyuncularından olan Ömer karakterini canlandıran Yiğit Koçak'a bir bakalım. Yiğit Koçak, tam adı Bilal Yiğit Koçak olan oyuncu 12 Ekim 1995 tarihinde Samsun'da dünyaya gelmiştir. 1.88 boyunda, 79 kilo ve terazi burcudur. Vine fenomeni olarak tanınan Yiğit Koçak, Haliç Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünden 2018 yılında mezun olmuştur. Ayrıca Tarkan Karlıdağ Kamera Oyunculuk Atölyesi'nden de dersler almıştır. Dizi kariyerine 2017 tarihinde Seni Kimler Aldı dizisiyle adımını atmıştır. Bu dizi 10 bölüm sürmüştür ve dizide Mehmet karakterini canlandırmıştır. Ardından Kimse Bilmez dizisinde Sinan karakterini canlandırmıştır. Bu dizide 27 bölüm sürmüştür. Gel Dese Aşk dizisi de Mehmet karakterini canlandırmıştır oyuncu. Fakat bu dizi 4 bölüm sürmüştür. Görüldüğü gibi genelde dizileri uzun soluklu olmamış ama Kardeşlerim dizisi şu anda farklı görünüyor. Bence uzun soluklu, uzun süreçli bir dizi olacağı benziyor. Oyuncu ise Buket Kahraman menajerlik şirketiyle çalışmaktadır. Orada yazan özel yeteneklerine bakacak olursak bateri, gitar, yüzme, fitness, basketbol, futbol, Muay Thai vardır. Instagram adresi de görüldüğü gibidir. Instagram'ında ise 216.000 takipçisi vardır. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz.